Hepinize yeni... Konuşamadım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Minecraft'ta yepyeni bir dünyada yepyeni bir ev. İlk başta ben bu sabah, hatta dün buldum bu yeri. Evimi yaptım. Şu örsü de tabii ki de. Şurada üstte taş alanı var. Orada bir sürü demir var. Onlardan yaptım. Bir sürü demirlerimle böyle yaptım. Burası da mutfak. Şu ikisini buldum. Bunu da yaptım. Bu mumları da antik şehirden buldum. Bunu da yaptım işte. Bak şu buradaki bütün eşyaların hepsini antik şehirden buldum. Yarısını. Tabii ki diğerleri demirleri de ben buldum. Bir tane demir, ay bir tane altın set var. Onu da ben şeyden kendim kazarak yaptım. Şimdi de buralar benim. Burası da Faruk'un. Şun, bu arada şunları da antik şehirden buldum. Eğri de ben kendim derilerle yaptım. Bunların hepsini de pişiriyorum. Bu, bunları da bunların bazılarını kendim buldum. Bazılarını antik şehirden ve ismini getiremediğim bir yerden aldım. Şunları zaten şeyden aldım işte, aynı yerden. Şu demir, demir. İsterseniz inanmayanlar için. Ama demir yerine gidelim. Ben hemen öyle çok uzatma uzatan insan değilim. Buralardan bir sürü aldım. Arkadaşlar sesim bu arada az geliyor. Çünkü çünkü hastayım arkadaşlar. Bakın full demir cenneti arkadaşlar. Demir cenneti ya. Kömür, demir, zümrüt cenneti. Bu arazide full böyle. Ben sadece bazılarını kazdım. Burada üç bine yakın kadar vardır. Burası da bizim ormanımız. Buradan ağaç kasıyoruz da şey. He he evi bulamadım bir anda. Burası da bizim ormanımız. Bu da benim tatlı minnak evim. Tatlı, şüpheli. Sonra bu da atımız işte. Atım. Eğer ben kendim yaptım. Alt zırhını da zaten antik şehirden buldum. Çiftleri de ben yaptım tabii ki de. Yaratıcı kullanmak kesinlikle yasak. Bugün video gelecek. Bu sadece fragman arkadaşlar. Video gelecek. İzlemeyi unutmayın. Ben de şu manzarayı seyredeyim. Görüşürüz.